Yazabiliyorsun ya. Melih'in geldiğini görebilecek misin?
Göreceğim tabii.
Nereden görüyorsun?
Yanda.
Maç yaparken.
Ha.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor tabii.
Ha, ne bileyim hayatımda hiç yayın açmadım ki.
Ama yok çıkmıyor. Baktım buraya. Ancak şeyden yazmam lazım onu ben.
Aha.
Ha, YouTube'dan.
YouTube'dan açıyor, açmıyor mu zaten?
Yok ben YouTube'dan açıyorum da YouTube'a girmem lazım açmam için ya.
Hmm,
Şu canlı yayın yapıyorum ya.
anladım.
Şu anda YouTube'da canlı yayında.
Busquets'i de çıkarayım mı? O da defans ortası.
Çıkar.
Bir yere gelmesi için değil mi?
Aynen. Oo havalar soğuyacak ya.
Aa, dış- dışarısı buz gibi.
Krallar maçta diyor. Kim diyor onu?
Bastım.
Yayında mıyız?
Ben de bastım.
Evet.
Hmm. Evet arkadaşlar giriyoruz.
Evet. İnşallah oyun kasmaz.
Evet. Yok ya.
Kasarsa canlı yayını kapatırım ya. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet.
Uuu yine Türkler geldi. Ufak yeşil burak Türkler geldi ha.
Ha? Geliyorum hemen.
Teşekkür.
Hı. Bir yere abi yere gelmiş. Ben gözümü
Bir yere gelmiş gençler, gözünüz aydın.
Vallahi billahi ya. İki geldi iki gözümün çiçeği.
Ne var?
Gelsene bir bir şey göstereyim.
Söyle.
Stoper'e.
Yanına gelebilir miyim?
Vallahi.
Gel ne yapayım oğlum?
Baba, kar biraz daha ıslandı.
Hızlandı mı?
Evet, çok kar yağıyor şimdi.
Yalan söyleme lan.
Vallahi kandırmıyorum. Gel de camdan bak.
Aa, arabaların üstü kar dolmuş lan.
Vay be.
Arabanın üstüne çok...
Ha.
Buradaki adam kim?
Yoğun mu yağıyor?
Ben de ha?
Abi kimin kimin
Çok mu yağıyor?
Yok ya, normal yağıyor.
çocuğu biliyor musun? Kimin çocuğu biliyor musun?
Ne?
Ee, Zehmet'in çocuğu. Zehmet var ya.
Tamam.
Zehmet'in çocuğu acaba?
Tamam.
Evet.
Arabayı şey kapıyı kapat bakayım. Arabada yokuşa bıraktım. Yani çıkartabilir miyim acaba?
Baba ya, senin araban arada
Az o kadar ya.
Ha?
donuyor mu?
O kadar yağmaz.
Senin baba, sabah kara gittin mi?
Almadım. Pazartesi. Yok adam seksen altının seksen altıya yakın kar yağacak diyorlar ya.
Baba,
Ne diyorsun?
seksen altıya bir metre kar yağdı.
şey, baba, şey söylesene Ahmet Usta'ya. Ben bunu Ahmet Usta diyorum.
elli santim kar fazlaydı bile.
Baba, söylesene çok kar yağıyormuş.
<sighs>
Bura çok talat beni ya.
Ben senin yayını bir türlü YouTube'da bulamadım ya. Ne kadar ilginç.
Ne?
Senin yayınında bir türlü bulamadım.
Bulamadın mı?
Allah.
Nasıl bulamadın ya? YouTube'da girdiğin zaman ayıp ediyorsun.
<laughs> Değil mi?
Bilmiyorum da mı?
Ay ben şu anda.
Şu anda yayında.
Var mıyız ya?
Ama ilginç.
Merhaba diyelim.
Gelmedi seninki.
Heh, çok ilginç.
Şimdiye kadar geldi. Ya maçta ya maçta.
Baş bitsin iyidir bak.
Ee,
İlk yarı beş tane atalım, çıkartalım, keyfimize bakalım.
طابت أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الكرام.
evet.
قبل انطلاقة المباراة يبدو أن كل شيء مثالي هنا
Çok güzel bir maç. Mantıklı.
Beşiktaş.
من أجل مباراة كرة قدم
Muhteşem oynayacağıma inanıyorum.
Beşiktaş Göztepe maçı.
ممتعة، لأن الأجواء رائعة بشكل عام، الطقس جميل، أجواء رائعة في المدرجات، سماء صافية، كل شيء مثالي.
Yayın çok güzel ya. Can canlı canlı yayın veriyor şu anda.
بقي لما يمكن أن يحدث على أرضية الملعب، على العشب،
Ha, uzun top oynayacak.
Uzun.
Lan yer miyiz lan biz onları?
ومطالب اللاعبين بإظهار إمكانياتهم
Kaçı kurarsınız?
Yedik.
لكي نستمتع بكرة قدم.
Dört oldu.
Maradona mı o? Vay be, duygulandım.
نتواجد اليوم في ملعب رائع كما تشاهدون الصور، كل شيء مثالي جدا في هذه المدرجات.
Benim ekran biraz küçülüyor ya, o kötü anasını satayım sadece.
Ha,
لم يفوتك الكثير إذا بدأت المتابعة في هذه اللحظات.
vurdum. Oraya vurmadım.
والتسديد
Engelledim.
Çok güzel.
Şimdi
الآن فرصتهم للمرتدة. ميسي يمرر كرة قوية.
yanlış.
<clears throat>
بشكتاش يحصل
Aman.
Abi nasıl oluyor adamlar çarpıyor ya.
على الكرة مرة أخرى.
Pas.
Arka bende.
كرة عرضية، كرة وبعيدة لا يستفيد منها الفريق.
Pas tam ortayla. Neyse. Hadi bakalım topu alan arkadaşlar. Gel geri. Geri gelebilirsin. Sıkıntı yok. Güzel.
تلعب الكرة إلى الأمام،
Ortadayım.
Bay bay.
Müthiş. Müthiş son.
İçerisi boş ya. Neredesiniz?
Geldim geldim.
كرة عرضية،
Buyur. Ah be.
Ah be, arkaya atacaktım.
يخلص الكرة عن مناطق الخطر،
Geldim. Dön geri.
وكرة ملعوبة إلى الأمام بسرعة، لمسة بينية
Alamadım.
Ben de. Tamam.
Bizde.
يستعيدها ألابا.
Ronaldinho.
رود خوليت، كارلس بويول،
Yayındaysak bir Beckham'la beni buluştur da bir seyircilerimize güzel bir gol izletelim.
ألابا، كارلس بويول، بيكام،
Beckham'ı kaçırıyorum ona göre.
رونالدينيو غاوتشو،
Beckham. Beckham'ı kaçırıyorum dedim. Beckham diyorum.
رود خوليت، ألابا، كارلس بويول، باتريك فييرا
Yapma.
Yuh lan bir yere.
يبحث عن المهاجم،
Bu ya.
يستمر في المحاولة في الركض بالكرة،
Kademe bende, kademe bende, kademe bende.
Abi ne yapıyorsun? <laughs>
يمر وفرصة ليونيل ميسي،
Ya.
Öyle.
Orada bana şey kim yaptı?
جول بشكتاش.
Aldığım topu.
Ben kademedeydim.
Ya ne kademe dedim.
تساهلوا في الضغط عليه، استحقوا العقاب منه.
Beni engelliyorsun. To almışım zaten bu topu. Ne işin var senin orada?
بشكتاش يسجل الهدف الأول للمباراة، تقدم مستحق.
Çok güzel.
كريستيانو رونالدو،
Öyle.
أعتقد أنها بالفعل مخالفة، يتفق معي ربما حكم المباراة، يطلق صافرته.
Ya ne oldu anasını satayım ya. Al.
نعم،
Çok uzak.
بيكام يحاول أن يسدد الكرة من هنا.
Çok uzak abi.
Bedavadan gol yedik ya.
Bana atmıştın ama sen oralarda.
Bir tık daha önünde olması lazım da yürüyemezdim adamlarla.
اعتراض في وقت مثالي، أداء دفاعي كبير في مباراة اليوم.
Aldım. Hadi hızlı çıkıyoruz.
باتريك فييرا يتدخل بنجاح، يحصل على الكرة، الحكم يطلق صافرته لكن الاحتساب خطأ.
Bendeymiş ya. Bende değildi.
Yeşili kim? Yeşili kim?
Ben benmişim. <laughs> Benmişim derken yani bana geçti. Çok güzel. Bir yere. Bir yere gidemez oradan.
Abi yarın orada ne iş var gözünü sevdiğim.
Anladın ki.
ألابا،
Aldık. Çok aşağısı bomboş. O nasıl?
Tamam ya.
Aldık. Sakin.
باتريك فييرا، فرصة خطيرة،
Kaçıyorum. Kaçırdım.
Teşekkürler, gol.
تسديدة من أول لمسة وينجح في تسجيل الهدف.
Topun ayağıma geldiğinde anladım zaten o gol oldu.
Ha?
Top ayağıma geldiğinde gol dedim zaten ben.
خذها مني ببساطة، هذه كرة لا تصد
Değil mi?
Yani o pas.
ولا ترد. عندما نقول لاعب يولد داخل منطقة الجزاء، هذا هو الهداف، وهذه الطريقة الاستثنائية في استغلال الفرص.
Arkayı.
Ne yapıyor?
كرة في منتهى الروعة.
Oo.
نواصل المباراة وأصبحت النتيجة متعادلة.
İndirir.
جميل جدا أن تعود سريعة في المباراة، الرد جاء سريع، تظهر لك قوة وشخصية الفريق وردة فعل القوية.
Tek. Tek. Güzel. Hay Allah.
تعود الكرة إليهم مرة أخرى.
Öyle ya. Ver işte.
سيرخيو راموس
Lan sal sal.
Abi adam bir türlü bırakmıyor ki.
على تنفيذ الخطأ.
Üç kere pas verdim abi biliyor musun orada?
Ben atıyorum.
Sen mi atıyorsun? Kale mi vuracaksın?
Evet.
Vur.
تحرك كان رائع من الحارس، ينجح في الوصول للكرة.
Biraz daha fazla basalım abi. Bara yüzde seksen doldur orada.
seksen mi oldu?
yüzde seksen, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen en az.
Ben de ortaya atıyorum. Tamam. Güzel. Abi.
Aldım abi.
Sen de.
ضغط قوي وينجح في استعادتها.
Sakin. Yukarıda
رونالدينيو غاوتشو، يا سلام، تمريرة جميلة بذكاء، والكرة العرضية،
Yetişir, ben verdim pası. Kaça şeyi?
كرة طويلة إلى كريستيانو رونالدو. أي تألق، أي تصدي، أي حارس مرمى، ردة فعل غير عادية اليوم في هذه المباراة بالذات، يظهر لك مدى براعة هذا الحارس.
Yapmam lazımdı aslında.
Yani biraz daha acele etmesin iyi olur orada.
توني كروس، ميسي يلعب كرة بينية، يقطعها في الوقت المناسب.
Verebilirse.
أداء رائع جدا من المدافع.
Kaçtı.
Messi kaçtı, geri niye döndü o?
Evet, ben de anlamadım. Ben de kaçıyordum, sen de kaçıyordun abi.
Yok, topu ben atıyordum zaten de. Messi'yi gördüm kaçıyordu, önüne bıraktım, geri döndü.
إلى خارج أرضية الملعب، تحولت إلى رمية تماس.
Gel.
يلعب كرة عرضية،
Lan ya.
Mesela oraya atmadım biliyor musun?
تدخل رائع بعد الكرة العرضية.
Oraya atmadım. Gulit'e doğru attım da. Meğer maç da bitiyormuş zaten.
الحكم ينهي شوط المباراة الأول.
Ne oldu?
Nasıl?
Oğlum.
Baba sen niye başa başlattın biraz? Baba konuşan çocuklar oynayacağım. Baş.
Konuşan çocuklar oynuyor, ben sana buradan bir tokat atayım, tamam.
Ama sesini kısıyorum diye.
Ha?
Sesini kıstım bile.
Bilmiyorum artık.
Sesi bak. Baba sesine bak baba bak.
Bilmiyorum. Ben konuşan çocuk falan dinleyemem.
Bak. Bak. Bak sesi kapalı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dilersen ne yaparsın beni? Atar mısın?
Hayır, telefonu alırım vermem.
Tamam. Baba sesi geliyor mu? Ne?
Geliyor.
Daha gençe başlıyor.